Şu anda Hekimhan ilçesinin Basak köyündeyiz sevgili izleyiciler ve bu köylerde, Basak köyü ve civarındaki köylerde altın madeni aranmak isteniyor. Yalnız bir husus var. Altın ve siyanür ayrıştırması yapılmak isteniyor. Bu da doğa katliamı anlamına geliyor. Durum böyle olunca Hekimhan halkı ve Hekimhan Belediye Başkanı Turan Karadağ bu konuya şiddetle karşı çıkıyor. Doğa katliamına izin vermeyiz diyorlar ve şu anda da yanımızda Basak Köyü muhtarı var. Evet muhtarım, durum nedir? Neden karşı çıkıyorsunuz? Neden altın madeni aranmasını istemiyorsunuz? Sizden dinleyelim, buyurun.
Hekimhan Basak Mahallesi muhtarı, aynı zamanda Hanyolu Platform Sözcüsü Halil Özmen Tatlı. Bizim de mahallemizin sınırları içinde bulunan alanda ruhsat alınmış ve ÇED raporu alınma sürecinde devam eden bir süreç var. Biz de bunlara mahalleli ve belediyemiz olarak karşı çıkıyoruz. Biz mahallemiz sınırlar içinde böyle bir çalışmaya kesinlikle izin vermeyeceğiz ve karşı duracağız. Ben bu karşı çıkmayı tabii şahsım olarak değil, köylüm ve mahallemde yaşayan vatandaşlar adına karşı çıkıyorum. Mahallemiz böyle bir çalışmaya kesinlikle ve kesinlikle karşılar. Biz doğamızı, çevremizi hiçbir şekilde hiçbir maden şirketine peşkeş çekmeyiz diyorlar.
Mehmet Çelebi, Boğazgören Mahalle Muhtarı. Aynı zamanda Hanyolu Doğa ve Kültür Varlıkları Koruma Platformu Başkanıyım. Biz bölge olarak, platform olarak ve muhtar olarak, şahsım olarak bölgemizin altın madeniyle buluşup bölgemizde siyanürü girmesini istemiyoruz. Kesinlikle. Yani bizim temiz olan doğamızı siyanürle ya da başka elementlerle kirletmesinler. Var olan maden firmaları çalışıyor şu anda, demir madenleri. Onlarla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Fabrikasının bacasına filtre, kırma eleme tesisini dünya standartları ölçüsünde yaptıkları sürece hiçbir sıkıntımız yok. Bizim sıkıntımız doğamızı kirletmesinler. Suyumuzu, havamızı, içme suyu kaynaklarımızı hiçbir şekilde kirletmesinler. Biz temiz yaşıyoruz. Temiz yaşayıp temiz ölmek istiyoruz. Yani bizim derdimiz bu. Sıkıntımız da bu. Biz Hanyolu platformu olarak 54 muhtarın imzasıyla gerekli mercilere müracaatımızı yaptık, itirazlarımızı bildirdik. Umarım iyi sonuçlar alacağız. Umarım bir başarı sağlayacağız burada. İlçe belediyemiz ve siyasi partilerin de bu konuda desteklerini gördük. İyi desteklerini gördük. Onlara da burada sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Hekimhan halkıyla birlikte olup Hekimhan doğasını kirletmelerine izin vermedikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yani bundan sonraki dönemde bölgemizde siyanürle altın ayrıştırması ya da altın madenlerinin açılmasını istemiyoruz.
Salih Çalışkan.
Evet.
Basak köyünde yaşıyorsunuz, bu topraklarda ikametgah ediyorsunuz. Peki siz ne düşünüyorsunuz siyanür ve altın ayrıştırması yapılarak maden aranmasına?
Ben de Basak halkı olarak burada yaşayan biri olaraktan kesinlikle halk olarak da karşıyız. Bizim burada kültürel varlıklarımız var, ziyaretlerimiz var. Biz buraları terk edip gidemek, topraklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Sonuna kadar da karşı çıkacağız. Engel olmaya çalışacağız halk olarak.
Durdane Akkaya, ben Basak köyündenim.
Evet. Durdane Hanım, siz neden istemiyorsunuz altın madenini, siyanürle arama olayını?
Biz istemeyek, bizim gençlerimiz hep boşta. Mal tutacaklar, davar tutuyorlar. Mecbur malımız, davarımız kendi veremize yayılacak.
Evet.
Biz istemeyik, biz zehir istemeyik, biz yaşamak isteyik. 65 yaşındayım ben. 66 yaşındayım. Biz yaşamak isteyik bundan sonra. Şimdiye biz bir gün görmedik, bundan sonra göreceğiz. Biz bunu isteyik.
Bu bölge Hekimhan ve çevre köylerinin su havzasıdır. Yani Hekimhan içme suyu da bu bölgeden besleniyor. Çevre köylerin içme suyu da bu bölgeden besleniyor. Yani biz buradaki bir altın madeninin Hekimhan bölgesini komple, hatta dağın iki yamacından akan dereler, bir tanesi Boztepe Barajı'nı besliyor, bir tanesi Karakaya Barajı'nı besliyor. Ki ciddi kaynaklar bunlar. Bu akarsulara bulaşılacak herhangi bir kimyasal sadece Hekimhan'la sınırlı kalmayacak, Yazıhan Ovası'na kadar inecektir.
O zaman şunu söylemek mümkün değil mi? Burada siyanürle altın araması yapıldığı vakit bu Boztepe Barajı'nı etkileyecek, Karakaya Barajı'nı etkileyecek ve bu sular vasıtasıyla Malatyalıları etkileyecek.
Kesinlikle, yani var olan bir Kesinlikle yani zaten siyanürün 100 kilometrede bir akarsuda çözülmediğini öğrenmiş bulunuyoruz. Ki bu dereler de iki barajı besleyen dereler, güçlü dereler bunlar. Özellikle kış ve ilkbahar aylarında çok debisi yüksek akarsuları var. Ondan dolayı bu bölgede yapılacak bir çalışma Yazıhan'a kadar, Malatya bölgesine kadar etkileyecek bir çalışma olacak.
Mahallemiz sınırları içinde bulunan ruhsat alanını bizler köylü olduğumuz için hayvancılık ve tarımla uğraşıyoruz. Bizlerin meralarının üçte biri şu anda ruhsat alanı içinde. Eğer orası altınla, siyanürle altın ayrıştırma işlemi başlarsa bizim burada hayvancılık ve tarım bitecek. O ruhsat alanı içerisinde bizim içme sularımız var.
Bahçe sulama sularımız var. Bunlar yok olacak. Bizim sağlığımız bozulacak. Kesinlikle ve kesinlikle biz böyle bir çalışmaya karşıyız. Yasal da ne gerekiyorsa elimizden gelen bütün şeyler, gayretlerimizi harcayacağız.
Siz bu olaya şiddetle karşı çıktınız. Asla izin vermeyeceğim, asla imza atmayacağım. Doğa katliamı yapılmasına şiddetle karşıyım. Gerekirse eylem yapacağız. Hekimhan halkı da bu olayı istemiyor, ben de istemiyorum dediniz. Peki şu andaki süreç nasıl işliyor? Size baskı var mı?
Tabii önce şöyle başlayalım mı? Hakikaten siz ilk defa bu sabah ve televizyon olarak, gazete olarak gelip bunu siyanürle altın arama yerinin yerinde incelediğinizden dolayı ben size teşekkür ederek başlamak istiyorum. Benim karşı olmam değil. Bizim buradaki amaç şu. Biz madenlerin işletilmesine yandayız. Madenlerden dışında Hekimhan'a bizim bu 7 köyü kapsayan bütün meralarımızı, alanlarımızın hepsinde yer altından çıkarılacak madenleri siyanürle ayrıştırıp onu toprağa vermelerinden, o siyanürle çıkan atıklar, zehirlerin suyumuza karışması, suya karıştıktan sonra doğamıza, canlımıza, tarımıza ve bütün doğayı yok etmesinden dolayı bütün muhtarlarımızın ve bu işin başında Han Yolu platformunda buna büyük bir emek vererek, büyük bir destek vererek kendileri için değil, halk için, doğa için buna emek verdiklerinden dolayı biz belediye olarak da, ben de belediye başkanı olarak da şunu söyledim. Evet, halkın, muhtarlarımızın olmadığı yerde biz yoğuz. Bizim için makam değil, bizim için halkın önemli olduğunu, halk varsa biz varız diyoruz. Makamları biz bugün bırakır gideriz ama kesinlikle Türkiye bir olsa dahi biz bunun karşısında duracağız diyoruz. Çünkü niye? Gücümüzü bizden değil, biz Han Yolu grubundan, muhtarlarımızdan ve halkımızdan aldığımız için sonuna kadar tek kişi dahi kalsak biz buna mücadele edeceğiz diyoruz. Çünkü bu iş kişi işi değil, parti işi değil, hiç kimsenin tekene değil. Şu partidir, bu partidir, şu insandır de demeden doğamıza sahip çıkmak diyoruz. Niye? Biz bu toprakta doğduk, biz bu toprakta öleceğiz diyoruz ama en azından bu suyun, bu şeyin, sülfürik asidinin atılmasından dolayı gerçekten söylüyorum. Burada ne doğada suyun, toprağımız kalacaktır, ne bitkimiz kalacaktır, ne canlımız kalacaktır. Biz bunlara müsaade etmeyeceğiz. Hep birlikte el ele vereceğiz. Ayrıştırmadan bunu tamamen şu şunun partisidir, bu bu partisidir demeden buna sahip çıkacağız. Çıkıyoruz da çıkacağız. Sonuna kadar da bu şekilde de beraber yanlarında olacağız. Çünkü her gittikleri yerde de beraber oluyoruz. Olmak da zorundayız. İnanıyorum ki Hekimhan halkının ve Hekimhan'daki bütün insanların hepsinin bizimle olduğunu, bizimle deyince doğaya sevgisi olduğundan dolayı beraber olacaklar diyorum. Buna sahip çıkmak hepimizin boynunun borcu diyorum. Ben size tekrar tekrar teşekkür ederim. İyi ki buralara gelip bu yöreleri görüş göstereceksiniz. Buralara röportaj yapacaksınız. Halkımız daha bu işin Ciddiyetini ve önemini anlayacak diyorum. Siyanürle toprağı buluşturmayacağız. Bunu belediye olarak ve han yolu olarak ve muhtarlar olarak tamamen buna karşıyız. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam, karşıyız.
Evet.
Başkanımın söylediğine birebir katılıyoruz. Siyanür aramasına, bu topraklara gelmesine tamamen karşıyız, mücadele edeceğiz.
Sonuna kadar hayır. Sonuna kadar hayır.
Basak Köyü'nün sorunlarını gündeme getirmeye devam edecek olursak Basak Köyü'nün önemli sorunlarından biri de arkamda gördüğünüz kırma eleme tesisi. Burada demir madeni çıkan rezerv buraya geliyor. Burada kırılıp eleniyor ve bu köyü toz ve duman basıyor. Basak köylüleri de bu durumdan şikayetçi. Evet efendim, ben bildiğimce ifade etmeye çalıştım ama Sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Buyurun, buradaki sorun nedir efendim?
Ben de biraz Anlatayım. Boğazgören Mahalle Muhtarı Mehmet Çelebi. Bu kırma eleme tesisi Deveci Maden Ocağı'nda çıkan madenin burada kırılarak öğütülüp fabrikaya ve demir yoluna taşınıp oradan da fabrikada pişirilip ya da demir yoluna nakledip başka yerlere aktarıyorlar. Buradaki sorun bu madenin kırılıp elenmesi değil. Bu kırma elemenin çok kötü bir sistemle yapılması. Yani burada bu kırma eleme ocağı çalıştığında bu bölge tamamen toz bulutu halinde kalıyor. Basak, Güvenç, Boğazgören, Çulhalı arazileri olmak üzere çok müthiş bir toz bulut altında kalıyor. Ağaç yapraklarının o kadar yağışa rağmen üzerindeki kirliliğini atmadığını, bunu siz de gözlerinizle göreceksiniz, tespit edip kaydını yapacaksınız. Yani gerçekten vurdum duymaz bir şekilde, yani cebimizden 3 kuruş fazla para gitmesin mantığıyla derme çatma bir kırma eleme tesisi. Bölgemizde iki tane böyle kırma eleme tesisi var. İkisinin arasındaki %100 farkı zaten biraz sonra göreceğiz. Yani burada derme çatma bir kırma eleme tesisi, Hasan Çelebi bölgesinde Erdemir Madenciliğin yaptığı bir kırma eleme tesisi var. Çevreye sıfır toz hasarı veriyor.
Ama bu burayı toz bulutu haline getiriyor.
Yaşanmaz hale geliyor. Yani kırma eleme çalıştığında burada aracınla geçemiyorsun. Yani gece yolculuk yapıyorsun, aracının farı yanmıyor diye düşün. O derece
Burası hangi madencilik firmasına ait?
Burası Hekimhan Madencilik.
Hekimhan Madenciliğe ait.
Hekimhan Madencilik, evet.
Peki daha önce hiç şikayet ve taleplerinizi gidip görüştünüz mü o firmanın yetkilileriyle?
Görüştük, firmayla görüşme talep ettik, toplantı talep ettik. Bundan önceki müdürleri bizle görüşmeyi istemedi ya da bir şeye tutmadı. Çevre muhtarlarımızın, bizden önceki muhtarların çevre kirliliğiyle ilgili dilekçelerinin olduğunu duyduk ve o dilekçeler de sonuçsuz kaldı.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda arkamda gördüğünüz maden fabrikasını Kolin firması işletiyor ve Hekimhan Madencilik eliyle buradaki madenler işletiliyor efendim. Ancak burada da bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. Ağaçları görüyorsunuz. Ağaçların rengi adeta simsiyah olmuş. Sanki kömüre batıp çıkartılmış gibi olmuş ağaçlar. Evet, maden cenneti Hekimhan'da gezimize devam ediyoruz efendim. Evet, demir madeninin %70'ini, Türkiye'nin %70 maden ihtiyacını karşılayacak demir madeni Hekimhan ilçesinde mevcut. Ve Oyak eliyle işletilen arkamda gördüğünüz bir tesis var sevgili izleyiciler. Burada da kırma işlemi yapılıyor. Ancak buradaki kırma işlemi doğaya, çevreye herhangi gibi bir zarar vermiyor. Evet başkanım, sizden dinleyelim buradaki durumu.
Evet, şimdi biz şu anda bulunduğumuz yer Hekimhan ilçesine bağlı Hasan Çelebi mahallemizin Oyak grubuna bağlı Ataer Madenciliğin burada kurmak istediği peletleme fabrikasının tam yanındayız. Bu şu demektir, 30 senedir, 40 senedir gelecek gelecek denen maden fabrikası sonunda geldi, temele atılacak bu Mayıs Haziran ayında ve anlaşması yapılmış durumda.
Oyak eliyle yapılıyor.
Oyak, tabi Oyak grubuna bağlı bir şöyle bir olay var. Divri'deki Ermaden, Hekimhan'daki de Ata Ermadencilik diye geçiyor. Şu bulunduğumuz yerde işte karşımızdaki olan saha tamamen fabrikanın yapılacağı bir sahamız. Onun için burada biz hep şöyle söylemiştik. Evet, Hekimhan'ımıza gerçekten büyük bir fabrikanın gelmesi işsizlik açısından, Hekimhan açısından, Malatya açısından, ekonomimiz açısından ve Türkiye açısından büyük bir onur, büyük bir gurur ve bu pandemiden dolayı, bu ekonomik krizden dolayı bu fabrikanın yapılması 2024'te bu fabrikanın buradan tüttürme, pacanın tüterek bütün madenin işlenerek Ereğli'ye ve Karabük'e gideceğini buradan söyleyebiliriz.